Allah görülebilir mi? İmam-ı Gazali der ki Allahü Teala'nın güzel bir surette rüyada görülmesi caizdir. Bu tevile göre yine diyor ki, görülen bir şeyi Allahü Teala'yı görenin istidadına göre bir misal olarak halk eder. Görülen o şey gerçekte zat-ı ilahi değildir. Çünkü o bu şekle görünmekten münezzehtir. Peygamberimizin de görülmesi aynı şekildedir. Onu da muhtelif şekillerde görülmesi olur. Hepsi görenin istidat ve kabiliyetine göredir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i gerçekten kimse göremez. Ancak ilimde, amelde ve halinde ona tam varis olanlar hariç bunlar görür. Çünkü bu zümre her bakımdan ona varistir. Müslim'in şerhinde der ki Allahü Teala beşeri ve nurani şekilde rüyada görünse caizdir. Anlatılan kıyas esas olmak üzere her sıfata tecelli eder. Musa peygamber de ünnap ağacından ateş şeklinde kelam sıfatı ile tecelli etmiştir. O tecelli anında kelam sıfatı Musa aleyhisselam peygambere şöyle demişti: Elindeki ne ola Musa? Musa aleyhisselama ateş şeklinde görünen aslında nurdu. Ateş görünmesi onun anlayışına ve talebine göre olmuştur. Çünkü o ateş almaya çıkmıştı. İnsan için ağaçtan daha alt derecede olamaz. Hal böyle olunca her bakımdan iç temizliğine erene gerçek varlığı sıfatından biriyle hak tecelli eylese hayret edilir mi? Çünkü o insan tasfiyeden sonra hayvani sıfatları bırakmış insan olmuştur. Tasfiyeden sonra bu hali bulan birçok velilere aynı tecelli olmuştur. Bunlardan biri de Beyazıt Bistami'dir. Allah ona rahmet eylesin. O tecelli anında Beyazıt Bistami şöyle diyordu: Özüm subhandır, şahım ne kadar büyük. Cüneyd-i Bağdadi ise şöyle diyordu: Cübbemin altında Allah'tan başkası yoktur. Bu makamda birçok incelik var. Onların şerhi burada olmaz. Yapacak olsak uzar, o incelikler bilhassa tasavvuf ehlini ilgilendirir. Gerek ilahi tecelli için, gerekse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhaniyetiyle münasebet için terbiye şarttır.
Bu yola ilk giren ne Allahü Teala ile ne de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile kendi başına bir münasebet kuramaz. Bu sebeple bir veli terbiyesi görmesi ilk akla gelendir. Çünkü o veli ile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasında beşeri bir münasebet vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatta olsaydı doğruca alınacak ondan alınırdı. Gayrına ihtiyaç kalmazdı. Öbür aleme intikal ettikten sonra tecerrüt haline geçiyor. Bizzat kendisiyle bağ kurulamıyor. İrşada memur veliler de aynıdır. Onlar da bu alemden göçüp gidince irşat olacak olmaz. Anlayış ehli isen anla. Değilsen bu anlayışı ara. Nefsin zulmani haline nurla galip gelmek için riyazetle o anlayışı bulmaya talip ol. Çünkü anlayış nurla olur. Zıddıyla olmaz. Nur, bezeli ve düzenli yere gelir. Şerefli yere düşer. Müptedi kendi başına bu hali bulamadığı için bir veliye mutlaka mutlaka ihtiyacı vardır. Hayatta olan velinin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'le her bakımdan ilgisi vardır. Tam veraset hali bunu gerektirir. Hayatta olduğu müddet o veraseti ve irşat makamını idare eder. Bu hali taşıyana peygamberden rehberlik ve kulluk yardımı gelir. Bu yardımla halk arasında tasavvufun yolunu devam ettirir. Allah. Bundan ötesi derin bir sırdır ki ehli idrak edebilir. Bu sırrı İzzet Allah'ın ve peygamberinin ve müminin kullarındır ayeti tam ifade eder. Münafıkun sekiz.